Şimdi bunun işlemesi bitti. Şimdi iğne ile de e, üçgen bir şekil verip daha da belirginleştireceğiz burnunu. Şimdi ipliğimi iğneye taktım. Şöyle tam ortadan batırıyorum. Şöyle bir üçgen elde edeceğiz. Tığımı çapraz bir şekilde şöyle batırıyorum ve aynı şekilde çapraz olacak şekilde buradan çıkartıyorum. Ve alttaki aynı noktaya batırıyorum. Şimdi şöyle üçgen olarak düşünün. Şurayı kapatacağız. Dolduracağız. Üste batırıyorum. Ve altta aynı noktada şuraya batarak burayı doldurmaya başlıyoruz. İğneyi bir üste batırıyorum ve altta aynı noktada tekrardan birleştiriyorum. Burayı doldurana kadar aynı şekilde işlemeye devam edelim. Şurayı dolduralım. Şöyle bir üçgen oluşturdum. Şimdi şu üstünde çerçevesini yapacağım. O yüzden iğneyi buraya batırıyorum şu köşeye ve diğer köşeye batırıyorum. Şimdi şu alt kısmın çizgilerini de yapalım.
Şöyle dümdüz bir şekilde çizgi yaptım. Burayı üç kat yapmak istiyorum. Burayı üç kat yaptıktan sonra şöyle bir çapraz, bir de şöyle bir çapraz yapacağız. Bunları da üç kat yapalım. Ve köpeğin ağzı burnu tamamlanmış oldu. Artık ipimizi kesebiliriz.
Şimdi artık şapkamızın üstüne kulağı, burnu, kulakları, burnu ve gözleri işleme zamanı geldi. Şöyle tam ikiye katlıyorum şapkayı. Kulakları şöyle eşit bir şekilde önce iğneleyelim. Şöyle. Burnu da şu tam ortaya gelecek şekilde. Gözleri de şu kulaklarla burun arasında ortalayalım. Şu şekilde dikelim. Dikişi de bir bu gözden alalım. Her göze batacak şekilde, bir de şapkanın içinden. Sırayla dikelim. Kulaklarını, gözlerini ve burnunu diktim. Bir bereden aldım. Bir de bu e, zincirden alarak hepsini dikkatli bir şekilde diktim. Gözleri de kulakları da şöyle ve artık ayıcıklı beremiz hazır. İnşallah beğenmişsinizdir. Takıldığınız bir yer olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa seve seve yardımcı olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.